Evet, hepsinin tadına baktık.
Şurada bir cheesecake görüyorum onu.
Esra'cığım eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
İsterseniz tatlıya geçelim.
Öyle yapalım.
Haydi bakalım tatlarımız nasıl olmuş onlara bir bakalım. Evet Esra Hanım, geliyor mu cheesecake?
Evet.
Evet.
Oo, tam anlamıyla da çıkmış. Biz şu, şu an burada çok korktuk o tam anlamıyla çıkamayacak diye. Yalnız görüntüsünün üstünü süsüne bakar mısınız? Ne kadar güzel duruyor.
Biraz kalıbım küçük geldi.
Küçük mü? Ama sana o adam dedi. O adam dedi. Evet Mihriban abla.
Frambuazın üstüne çok çileği yakıştıramadım da keşke frambuaz mı koysaydı acaba?
Hem damla çikolata var, hem çilek var. Frambuaz biliyorsunuz normalde hani bulunmuyor tazesi. O kadar kolay. Frambuaz koyacaktık ama afiyet olsun.
Güzel buldum, lezzetliydi. Sadece e, frambuazın üzerine biraz dağıldı.
Neden görüntüsü kötü mü? Yani aslında da almadı. Ben onu kestim.
Şurası, şurası.
Kestim, kestim ve almadım kalın olduğu için.
Kestiniz mi? Dağıldı. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi ben anlamadım. Beğendin mi beğenmedin mi?
Beğendim.
Beğendi mi?
Tatlıyı beğendim, evet.
Tadı güzel mi?
Sadece frambuazın üstüne çileği yakıştıramadım. Tadı güzel, lezzetli geldi.
Peki kıvamını tutturabilmiş mi? Daha önce hiç cheesecake yaptın mı?
Evet, krem yaptım. Bir kere yaptım.
Peki Pınar Hanımcığım.
Ben görüntüsünü çok beğendim. Hani çilekli sunmuş olması da benim için sorun değil. Mevsiminden dolayı gerçekten öyle. Tadı bence de güzel. Ben de tatlıyı beğendim. Ama tabanı kalın olmuş. Normal cheesecake'lere göre tabanı kalın olmuş.
Aslında tabanı kalın değil bence.
Kalın olmuş. Bir de böyle çok çok dağılıyor. Normalde biraz daha tereyağı konulabilirdi belki. Tadını bir şey...
Tereyağı yani olması gerektiği kadar koydum.
Ama çok dağılıyor. Hani normalde bu cheesecake'i bütün aldığımızda dediniz ya az önce bana bütün alın diye.
Bakın, bakın ben alıyorum. Yanlış ama yan, yan çevirdiniz.
Bütün
Bu San Sebastian değil ki.
alamadığım için, alamadığım için yan çevirdim.
Bakın, hayır, bakın tamam böyle bakın, bakın, bakın nasıl alamıyorsunuz.
Bunun tadına ayrıyetten bakmak istedim.
Böyle alacaksınız.
Alırken zaten bana çok küçük bir kısım gelmişti burada.
Hı hı.
Tabanı orada kaldı.
E, vereyim size bir kısım daha.
Aldım zaten. Esra Hanım bir fırsat verin, yorumuma devam edeyim.
Tamam. Evet.
Bu şekilde hiçbir şey, her şeye bir şey söyleyeceksiniz konuşamayız, iletişim kur, iletişim kuramayız ama.
Her şeye bir şey söyleyeceksiniz derken cevap hakkım var değil mi?
Var ama daha ben bitirmeden, açıklamamı yapmadan, evet çok gerginsiniz.
Gergin mi Esra?
Bunu da masaya yansıttınız bence.
Hiç gergin değilim aslında. Kesinlikle gergin değilim.
Hepimiz bugün dünden çok daha sakin bir masa. Dün bana demediğinizi bırakmadınız. Böyle herkes birbirine girdi.
Şimdi dün, dünle bugünü karıştırmayalım. Bugün buradayız.
Biz çok sakin. Tamam karıştırmayalım ama kıyas yapmakta zorundayız değil mi?
Hı hı. Evet. Siz cevap vermediniz mi bizim söylediklerimize?
Vermediniz demiyorum ama ben çok sakin bir şekilde konuşurken bile siz böyle direktmen böyle çıkışmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Peki dinliyorum Pınar Hanım. Buyurun.
Tabanı bana göre tabanı kalın.
Hı hı.
Hani biraz daha bunların e, böyle e, nasıl söyleyeyim size daha yapış yapış olmasını ister. Hani
Yapış yapış zaten. Daha ne kadar yapış yapış olabilir?
çok dağılıyor ya, tadını beğendim.
Yağını az buldum.
Zamandan, evet zamandan dolayı da tam donmamış ama zamandan dolayı normalde cheesecake'in bir gün demlenmesi, hani beklemesi gerekirdi. O da zamanla alakalı ama ben beğendim.
Peki. Selim Hanım.
Afiyet olsun.
Cheesecake deyince ben normal kek. Ben bunu kabaklısını, limonlusunu yedim. Hiç beğenmemiştim. Ama frambuazlısı daha güzelmiş. Ben beğendim. Eline sağlık.
Evet, çok
Afiyet
Beğendim.
Yerim yani.
olsun.
ben de beğendim.
Soğuk, daha soğuk olsaydı daha çok beğenirdim.
Sürede anca iki saat içerisinde.
Aha, biliyorum. Ben beğendim.
Göknur Hanım.
Ben de beğendim ama Pınar, e, Pınar Hanım'a katılıyorum. Tabanı bir tık kalın geldi bana da. Bir de dediği gibi biraz daha donması gerekiyordu. Yani
İşte o da süreyle.
Yani şimdi e, lezzeti güzel.
aynen öyle. Ama elinize sağlık. Çok lezzet, çok güzel olmuş.
Yok, tadı güzel.
Yetiştirdim.
Elinize
Tadı güzel.
Önünüzde şu an.
kolunuza sağlık. O hakkınızı yemem zaten.
Sundum.
Elinize
Tamam,
Elinize kolunuza sağlık.
sağlık.
tabanı kalın olmuştan başka söyleyebileceğiniz.
Güzel olmuş. Bak güzele güzel diyebiliyormuşuz. Bu gerçekten çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bir de içine böyle kıtır kıtır şeyler geliyor.
Bence yani.
Onlar ne?
Ne geliyor kıtır kıtır?
Fındık, fındık,
Fındık.
Üstünden damla çikolata alıyorsun ya çatalla, geliyordur.
At. Hayır, altından geliyor.
Yok, altında fındık.
Alt tabanında fındık var.
fındık var.
Çünkü orijinaline göre yaptı ve fındığı da robottan çekti, bisküviye kattı.
O zaman bana orijinal yedirmediler.
Geçmiş olsun. <laughs>
Ama fındık bayağı tadı bariz geliyor.
Geliyor fındık ya.
Çünkü ben
Evet, afiyet olsun Esra'cığım, eline koluna sağlık, gayet güzel olmuş, lezzetli olmuş.
Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Sadece dış sesi dinlemediğin için tabanı biraz kalın olmuş. Çünkü kap küçük gelmişti.
Evet ama işte şey yani sığmayacaktı diye.
Anladım. Güzel olmuş ama eline koluna sağlık. E, iki saat içerisinde iyi cesaret ettin.
Afiyet olsun. Hı hı, aynen.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Evet, herkes puanını verdiğine göre Göknur abla buyur açıkla, kaç puan verdin?
puanım altı demiyorum. Tabii ki dokuz diyorum.
Oo, büyük şov yaptı.
Yalnız Esra,
altıdan dokuz.
Evet. Bir şey söylüyorsunuz.
altı iken dokuz geldi. Yani bize numara yaptı daha. dokuz puan verdin.
Tabii ki hak etti çünkü.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hak ettiğini düşünüyorum.
Esra, böyle bir puan bekliyor muydun?
Yani bekliyordum çünkü hani menüm, işte temizliğim, sunumum.
Hmm, bir an altı geldi, dedim ki eyvahlar olsun yine mi? Evet Selim abla buyur.
Kadir'cim altı puan, üç temizlik, üç yemek. Neden diye sorarsan böreğin dışını beğendim, içinde pişmemiş demiştim. Açıklamamı yaptım. Ee, patatesi beğenmedim zaten söyledim. Yaprağında ekşiliğini beğendim. Yaprağı pişmemiş, pirinçlerinde kıtırlık vardı. Tatlısını beğendiğim için yani ufak detaylardan üç temizlik, üç yemek olarak verdim.
Mihriban abla buyur, puanını açıkla.
Esra'ya puanım
Gerçekten mi Mihriban abla?
üç.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten üç temizliğine verdim, iki yemeğine verdim.
Üç. Benim evime üç mü verdiniz?
Çünkü içli köfteyi seçtin, hani uymadı bana göre. Yaprağın
Uymadı.
Mihriban abla yemeklere kaç puan verdin?
sertti.
Gerçekten mi Mihriban abla?
iki puan verdim.
Mihriban abla ya.
O da cheesecake'ine verdim. Diğerleri bana uymadı. iki puan.
Uymadı başka bir şey ama Mihriban abla, yani ne demek ben kişiye göre yemek mi hazırlayacağım? Size uyacağı şekilde yemek mi hazırlayacağım? Siz öyle mi yapacaksınız? Mihriban Hanım menüsünde baklava, börek, içli köfte gibi uğraştıracak zor şeyler yoksa benden asla puan alamayacak.
Buyur Pınar.
Benim de puanım beş.
beş puan geldi.
iki puan temizliğine, üç puan da yemeklerine verdim. Bu şekilde.
Gerçekten evim üç, ikilik miydi?
Selime Hanım'a göre evet.
Selime Hanım'a göre evet.
Evet.
Benim evime göre.
Selime Hanım joker mi? Ona göre mi kıyaslıyoruz?
Evine göre.
Hayır.
Hayır. Yani temizliğine göre.
Yani bütün evleri Selime Hanım'ın evine göre mi kıyaslayacağız?
Hayır tabii ki de ona verdiğim puana kıyasla söylüyorum.
Benim evim pis miydi yani? Bunu mu söylüyorsunuz?
Peki Esra'cığım, toplamda yirmi beş puana ulaştın. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Puanlarından memnun değilsin. Şu anda yüz ifadenden belli.
Değilim tabii ki de.
Evet, daha iki günümüz var. Bakalım neler olacak. Üst, senin üstüne çıkan olacak mı? Belki daha da aşağıda puanlar alacaklar. Belki daha kötü yemekler çıkacak. Belki daha iyiler olacak, bilmiyoruz. Evet, yarın Göknur Hanım'ın evindeyiz. Bakalım Göknur Hanım ne kadar hamaratmış, ne kadar temizmiş. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi Esra'nın hamaratlığına puan vermek üzere gidiyorum. Yarın görüşmek dileğiyle.
Evet, Esra'nın eline koluna sağlık. Elinden geleni yaptı. Ee, içli köftesi çok sertti. Cidden içli köfte fırında olmazdı. Kol böreği de bayağı sertti. Onun da en büyük nedeni fırına birden attı ve çok harladığı için üstü pişti, içi çiğ kalmıştı. Oysa mutfakta elinden geleni yaptı. Eline koluna sağlık diyorum. Temizlik konusunda ise asla ve asla ikilik bir ev değildi. Buradan Mihriban ablaya selamlar olsun. Şimdi Esra'nın hamaratlığına puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.